Esasen Avrupa başta olmak üzere bütün Batı İslam alemini bir taraftan parçalamak ve ayırmak için faaliyetler yaparken diğer taraftan da casuslarına planlı projeler yaptırır. Bunun için günümüzde olduğu gibi tarihte birçok ajanlarıyla hileleri ve oyunlarını sergilemişlerdir. Ne yazık ki biz Müslümanlar bu oyunlara yine gelmekteyiz. Yani tarih aynen tekerrür ediyor. Halbuki Peygamberimiz bir Müslüman bir delikten iki defa sokulmaz demiştir. İşte Batı'nın kullandığı bu casuslardan biri de Lawrence'tir. Bunu ve bunun gibileri iyi tanımak gerekir. İngiliz ajan Lawrence, Oxford Üniversitesi'nde arkeoloji okuyan bir öğrenciydi. Arap kültürüne ilgisi de burada başladı ve Arapların dillerini, tarihi ve kültürleriyle yakından tanımaya başladı. Bölgenin idari, sosyal, kültürel, etnik özelliklerini de tanır. Kendisini Arap hayranı olarak gösterip, Orta Doğu'da uzun süre kalarak İslam dinini çok iyi öğrenip, Osmanlı egemenliği altındaki Araplara nifak tohumları eker. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Lawrence yıllardır özlemini duyduğu düşü gerçekleştirebileceğini, Arapları bağımsızlığa kavuşturmayı düşünür. Yine aynı isteğin bir yansıması olarak tuhaf bir şekilde Türklerin savaşa dahil olmamasından korkmaktadır. Asker olmak istemiştir ancak boyu 1.65'ten küçük olduğu için askere alınmaz. Bunun yerine Savunma Bakanlığı'nın Londra'daki harita bölümünde bir sivil olarak çalışır. Çok iyi Arapça bildiği için 1914 yılında Kahire'deki istihbarat birimine teğmen olarak atanır. Birinci Dünya Savaşı çıktığında Osmanlı askerleri cephede savaşırken bunu fırsat bilen Lawrence, Arapları bir devlet kurma vaadiyle kışkırtır. Dahası İslam ilimlerini çok iyi bildiği için Osmanlı halifesini mürted yani dinden sapmış olarak kabul ettirip bir ayaklanma başlatır. İngilizlerin verdiği sözlere kanan Şerif Hüseyin ve Haşim'i Araplar da 1916'da Mekke'deki küçük bir Türk garnizonuna saldırarak kenti ele geçirdi. Medine'deki saldırıları ise başarısızlıkla sonuçlandı. Lawrence elinden geldiğince çok sayıda Türk askerini Hicaz'da tutmaya çalışmıştır. İngilizlerin nihai saldırısı ise 1918'de gerçekleşti. Lawrence de iç karışıklık çıkararak işgali kolaylaştırmaya çalıştı. Türk ordusu Suriye'ye doğru geri çekilirken ne Türkler Araplara ne de Araplar Türklere güveniyordu. Lawrence yakaladıkları Türk askerlerini esir almak yok, öldürün emrini vermişti ve 5000 Türk askeri burada şehit edilmişti. Savaş bittikten sonra İngilizler işgal ettikleri yerleri 1916'da imzalamış olduğu antlaşmalar gereği Fransa'ya ve Milletler Cemiyeti'ne bırakınca Lawrence büyük bir hayal kırıklığına uğradı.
Lawrence'in Arapları büyüleyici şekilde etkilediği bir gerçek. Araplar da bu ajanı hiçbir zaman unutamadı. Ve Suudi Arabistan'da karargah olarak kullandığı evi müzeye dönüştürüldü. Bu ev Osmanlı'ya karşı bağımsızlık mücadelesi veren Suudilere yardımcı olan bir İngiliz Lawrence tarafından karargah olarak kullanılmıştır. Günümüzün Lawrence'lerini tanımak adına tarihin Lawrence'lerini iyi tanıyalım. İngiliz Başkanı Churchill, Lawrence için bakın ne diyormuş. Devrimizin en büyük adamlarından birisi. Bizi petrol ve Osmanlı'nın mirasına eriştiren odur. Himmetini ve şahsını hayranlıkla takdis ederim. Ve sözlerine şöyle devam eder. Lawrence ve Churchill'i birleştiren asıl sebep ikisinin de şifasız Türk düşmanı olmalarıydı. Sahtekar Lawrence adlı eserin yazarı, İngiliz yazar Lawrence'lerin vahşetini şöyle anlatıyor. İngiliz ordusunun ileri harekatı sayesinde Osmanlı Devleti tarafından tahliye edilen şehirlere girip yağmacılık yapmakla vazifeli görünen Arap kuvvetlerine Lawrence Türklerden harp esiri almamalarını ve yakaladıklarını öldürmelerini emretmiştir. Alınan bu notlardan İngiliz casus Lawrence'in ne olduğunu ve neler yaptığını anlamak mümkündür. Vatan ve milletimizi bölmek isteyen bunlar gibi casuslar ve ajanlar bugün de vardır, yarın da olacaktır. Ve bunların haince faaliyetlerine devam edeceklerdir. Asıl mesele bunlara karşı uyanık olmak, gayelerini bilip metotlarını teşhis etmektir. Zaten milletimizin, vatanımızın, devletimizin devamı buna bağlıdır.